Aynen.
Kızlar nereye biniyorsunuz?
Ama çok korkuyorum. Biz çocuklar gideriz. Derin gel.
Ben de, ben de sizle geleyim ama.
Derin gel. Hayır ama sen gelme. Bir de
<gasps> Ben de geleyim.
Ama yedi kişi. Derin de gelecek, sekiz sen de geleceksin, dokuz.
Ben, ben, sizin iki kişiniz bir kişi ediyor be.
Bunlar kim? Yok hayır.
O yüzden bir şey olmaz.
Ama yedi kişilik değil mi asansör?
Yedi.
Bakayım. Bu asansör nereye gidiyor?
Nereye gidiyor oraya bakalım gel.
Bir asansör merakı var.
Şaka gibi.
Sadece aşağı inecek.
İnanamıyorum.
Açın.
Haydi çocuklar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ben binebilir miyim?
Yedi kişilik.
Ya bu çocuk olduğumuz için.
Anne!
Ya bunlar zaten yarı kişi sayılıyor.
Bir şey olmaz benden.
Ya yedi kişilik diyor bu. Oha oha! Oha!
Ne oldu?
On kişi. On kişi arabaya basmış.
Korkmayın, bir şey olmaz.
Bir arabaya basmış burada.
Ya.
Evet, yo bastık mı?
Ya. On kişilik gidiyoruz.
Haydi bay bay. Gidiyoruz.
Yedi kişilik.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Heyecanlı mısın?
Aa!
Burada ne varmış ki?
Ne bileyim burada.
Ha, restoran var burada. Bir de macera parkı var.
Burada restoran var mı?
Hayır, burada değil ki macera parkı.
Macera yukarıda.
Burada.
Aa, burada da mı var?
Burada. Yukarıda mı? O zaman niye geldik?
Hayır. Macera parkı aşağıda.
Öykünün.
Ama trambolin yukarıda yani. O da iplerle yapmışlar trambolini.
Şimdi burada üç dört kişi kalsın. Ya.
Aa.
Oha.
İnecek miyiz bilmiyoruz ki.
Burada macera parkı var mı?
Efendim?
Macera parkı var mı burada?
İn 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 in
Galiba.
İnelim.
in in.
Hadi inin.
İneceğiz mi bilmiyoruz ki.
Macera parkı varmış burada.
Zeplin falan var burada.
Şelale falan var gençler.
Ne var?
Aynen trambolin yukarıda işte.
Şelale.
Türkiye'nin en zeplini buradaymış mesela, öyle yazıyordu.
Leyla teyze trambolin yukarıdaymış.
Ha. Tamam, yukarı çıkalım o zaman, yine çıkarız.
Macera parkı.
Bir şelaleye bakalım.
Macera parkı burada, onun dışında her şey orada.
Dur, durun sizinkiler gelsin. Öyle gidelim.
Yetkililerden başka giremez.
Onlar da gelsin, öyle gidelim.
Asansör boşluğu.
Ben burada macera parkı göremiyorum arkadaşlar.
Yukarıda mı?
İp parkurları şu taraftan değil.
Dev salıncak varmış.
Oh my god'ınız.
Ya of ya.
Kule oyunları varmış. Kule oyunları.
Kule önünde restoranda.
Ha.
Serbest atlama ne?
Serbest buzun üstünde yürüyebilene büyük ikramiye.
O ne be?
Büyük ikramiye bin dolar veriyorum. <laughs>
Büyük ikramiyeye bak ya.
Bin doların ne kadar olduğunu biliyor musun sen?
Ne kadar? üç yüz T L.
üç yüz değil, üç yüz değil, üç yüz bin.
He.
Ya ne oldu?
üç yüz zaten üç yüz dolar dokuz bin liraydı en son galiba.
Değmez.
Hepimizin hatlar karıştırdı. Bu kadar fakiriz arkadaşlar. Hiçbir şey dikildi, doları hesaplayamadık.
Ne ara?
Haydi gelin kampçılar.
Ya Sare.
Sare yine durmuyordu. Sare hepsini eğleniyor çocuk.
Eğlenmek istiyorum. Anne.
Ben bunu atacağım.
At bakalım, at bakalım. Oo, kırılmıyor. Yürüyebilirsiniz aslında.
Ama şu beyaz şey de kırılıyor tabii de.
<laughs> Evet, çatlar orada. Ağırlık yaparsanız çatlar.
Hepimiz at.
Arkadaşlar koşuyoruz. Eğlence başlıyor.
Sen gelemiyorsun.
Ben gelemiyor muyum? Ya ben zaten şunun içinde sıkışır kalırım bu.
Oha, ben bunun içine nasıl girerim?
Gireceksin.
Masal geri dönüşüyor.
Bismillah.
Girdin mi?
Yürüyor.
Haydi bekliyoruz. Aa, sıkışma. Sıkışılıyor mu? Ha?
Yok yok.
<laughs>
Ya. Geri geldim.
Geldin mi? Haydi. Bak şurada zipline da var.
Nerede?
Yürü yürü, ileride en sonda zipline var.
Masal geldi.
Haydi gelin kızlar. Şimdi şimdi buradan geçiyorsun.
Bundan sonra zıplar var.
Sonra buradan zipline'a geliyorsun işte.
Zıplar şey
Aa, zipline orada kalmış ama.
Dur al. Sen buraya kal, sen alıp geleceğim.
Sen al da gel.
Ben buradan geçmem.
Ama ben buraya basmamam için var zaten bu.
Ne? E, e onu kim getirecek?
Basmamam için. Biri şu kaydıraktan çıksın versin onu bize.
Ben getiririm.
Vay be, cesur Sare'ye gidiyor.
Koş Sare koş.
Zipline'ı getirmek için. Aferin sana, aferin. Şimdi onu bin ve gel. Binip geleydin ya.
Hayır oradan biliyoruz.
Ha?
Niye sonra?
Haydi.
Ama ben buraya
Masal, koşarak atlaman lazım.
Evet, oturacaksın üstüne.
Ben, beni gör, beni gör, ben, beni
oturamam ki burada.
Oturursun.
izle.
Bak Sare'ye bak. Cesur yürek Sare.
Ama kafanı çarparsam da oha.
Oo! <laughs>
Sen kal orada.
Ben de. Fırlat.
İki, üç. Oo!
Geliyorum.
Şimdi fırlat onu. Sen kaydıraktan ineceksin. Onu fırlat.
Anladım.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Tut.
Ne çalışıyorum şöyle?
<laughs> Kaçak giriyor.
Kaçak geliyor.
Yavrum yolu şaşırdın.
Çok kayıyor.
Sen oradan çık, sana çarpar.
Elim dondu.
Buradan kay. Bir, iki, üç Öykü. Vay be Öykü'ye bakın ya. <laughs>
İn orada, orada in. Aa geberiyor. İn, in.
Acayip uyku.
Gelin. Oley. Kay. Saçlara bak saçlara.
Şapkam kaydı.
<laughs> Tamam sen de kay üstüne.
Atla hadi sen.
Haydi Sare. Aa Sare başka türlü gitti. <laughs> Allah Allah'ım. Allah'ım nasıl bir tatil grubu ya Rabbim.
Atla çocuğum abinin üstüne dur şey gibi.
Ya ikisini, ikisini de devir. İkisini de devir.
Hadi bakalım.
Atla.
Süper.
Bravo. Ay. Yürüyüşümüzde şimdi geyiğe geldik.
Sonra sonra ben de ona dedim ki ya saçmalama ne kadar da saçma sapan şey yapıyorsun, geyik yapıyorsun dedim.
Bak.
Öyle çok, çok geyik yaptık.
Gerçekten ben buradan ben buradan gidiyorum. <laughs> Bakın geyiğe bak.
İki tane demir koymuşlar.
Poz vereceğim mi geyikle?
Geyiğe geyik yapalım.
Ay iğrençsiniz.
O dedi ki ne yapalım geyiğiz biz dedi, geyik muhabbeti yapıyoruz dedi.
Geyik.
Çok güldük ama.
Geyik. Buraya bakar mısınız?
Çok güldük ha.
Geyik. Geyik Bey.
Geyik Bey.
Geyik Bey. Geyik Bey.
De değişik bir taş.
Miyav miyav hav hav.
Hiç durmadan sonra espri yapmaya çalışıyorum.
Gel, ileride ileride yavruları. Tut beni. Çok tatlı bak bak.
Hey geyik.
Geyik. <laughs> Öykü bakışıyordu. Tavuk yakalayabilir mi?
Bakalım geyikler de öpecek.
Horoz şunlar horoz kız.
Seni geber.
O hindi hindi.
Iy, o ne lan?
Bilmiyorum.
Ay onu mu kesip yiyorlar? Öykü sen bunun salamını yiyorsun.
<laughs> Öykü sette bütün gün tavuk kovalamıştı deneyimle.
Ama horoz değil, tavuktu o.
Horozdu o. Tavuk muydu horoz?
Tavuktu.
Tavuktu.
Tamam.
Tavukları pişirmişim. Cida çarşıya gönder.
Ben şu an bunu yakalayamam ama.
Neyi? Bağırıyor bak, bağırıyor size.
Beş kişi binebiliyor.
Onlar hemen çıkıyor zaten.
Şimdi tramboline gidiyoruz.
Ezeriz biz onları yanlışlıkla.
Siz, siz binince onlar çıkar zaten. <laughs> Muhtemelen bu kalabalığı görüp durmazlar.
Sen onun benim o senin nasıl
Haydi bakalım.
Çıkarken birinin biraz gitmesi yardımcı.
Aa, ben nasıl sizi çıkaracağım acaba? Birisi yukarı çıksın, sizi sırayla çeksin. Masal çıkabilir. Onda bacak da uzun.
Bak ılgına bakın nasıl çıkıyor.
Ayağını direkt kırmızı şey aç. Anne şunları tutman gerekiyor.
Ver.
Sen sen ister misin şekerim? Oo.
Şu e, eldivenleri kim tutabilir?
Vay. Ver bana.
Annem. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Bir şey diyeyim mi? İleride ben... Ayakkabıları çıkartsak mı?
Ben direkt yok gerek yok.
Ayağını buraya.
Ne diyor? Ayakkabıları çıkartın. Ayakkabıları çıkarın diyor ama.
Masal sonra ben diyorum. Ayıp oluyor.
Ayakkabıları çıkartın diyor.
Ama olsun, boşver. Kirlenmiş, herkes basmış zaten.
Boş verin. Bir önceki çıkarmadı. Ben öldürmeye sonra.
Ö bir bak Öykü iyice bak nasıl çıkıyor bak.
Getir.
Bacağının tekini atarsan içeri çıkarsın.
Aldım.
Ben ilk tek ayakla çıktım
Bacağın.
Ben dedim.
direkt.
Haydi bakalım. Haydi.
Bir ayağımı atıp yerimin üstüne attım.
Ben direkt ayağımı şuraya koydum.
Ben yatamı yapamıyorum.
Vay.
Yapabilirsin Öykü.
Ben yapamıyorum ama.
Ben sana güveniyorum Öykü.
Ayağını direkt buraya attım ben de.
Hadi herkes geçti.
Öykü tek ayağını direkt at. Ha?
Sen uzunsun, yaparsın.
At aferin. Aferin.
Evet. Evet düşünsene benim halimi.
Aferin Öykü.
Diğer ayağını da buraya at, geliyor.
Cüce boyumla geldim.
Sıkı tutun. Bak bir elini buradan, bir elini bu aşağı.
Hadi Öykü. Öykü tutun.
Buradan tut, buradan.
Hadi.
Haydi Öykü. Öykü başarabilecek mi? Bütün.
Ay.
Amin.
Yaparsanız çıkmam.
Hadi bir, iki, üç.
Hadi.
Öykü hadi.
Hadi Öykü. Öykü bir elini aşağıdan bir elini yukarıdan tut.
Bir, iki, üç. Öykü bak at tekini.
Gibi düşün.
Aferin Öykü. Allah. <laughs>
Hadi bak iki ayağını at oraya.
Haydi Öykü yaparsın.
Şunu alır mısın anne lütfen?
Hay çakışırsın.
İnip arkadan iteyim mi?
Hay.
Arkadan iteyim mi yine?
Biraz.
İnip arkadan iteyim mi?
İt hadi gel.
Durun, zıplamayın.
Abla be, ablayı görün be. Abla yardıma geliyor.
Abla
Helal olsun abla.
Abla çünkü işini yapıyor diyor.
Ablacığım, canım ablam.
koşmak lazım.
Haydi aferin it.
Evet. Ya ben buraya ayağım koyarsam.
Ya bir şey olmaz hadi.
Şunu böyle koy. Bütün ayağını koy.
Öykü hayır hayır elin acır. Ha?
Tamam.
Evet öyle, bu ayağını direkt at.
Tut.
Aferin be.
Ya yürü. Ya durun be, ben çıkacağım.
Haydi. Hay.
Aa yerde bozuk T L var anne. Alsana onu.
Oo kafama attı şunu.
Anne bozuk T L var bak orada. Bozuk T L.
Ne yapayım şimdi? To- T L mi toplayayım?
Nerede?
Haydi zıplayın. Zıplayın.
Nerede? O biraz değişti.
Allah.
<laughs>
Evet hadi düşmemeye çalışıyorum.
Düşmeme challenge başladı. <laughs> Aferin, aferin.
Ya oyunun çok iyi bir şeyini buldum. Her biriniz düşeceksiniz şimdi.
Anne oğlum.
Çekilin.
Kanka ayakkabıma bak.
<laughs> Arkadaşlar sonunda ben de bindim. İnşallah beni uyarmazlar.
Uf.
Hadi beni zıplatacağım.
Kızlar.
Ya.
Devam.
Hadi Öykü zıplat.
Zıplayın kızlar. Zıplayın. Zıplayın. Öyküye bakın. Bizim çocukluk oyunumuz olan sekseklerle siz daha yeni tanışıyor olabilir misiniz? <laughs> Sosyal medya hepimizi ele geçirdi. Biz eskiden sadece bunları oynuyorduk çocuklar.
Burada amaç nedir?
Bunda amaç nedir? İşte budur. Aferin, çözdün. Bak ben söylemeden çözdün.
Ne bunun amacı?
Aralara atlayacaksın çizgilere değmeden. Yürümeyeceksin, atlayacaksın. Evet, bravo. Evet, büyü, büyülü su.
Burada dilekleri tutun.
Büyü yapabilirsiniz.
Anne çekeyim mi?
Büyülü su.
Kesin gel çek gel ya.
Ya vay.
Ay bozdu.
Ne yapıyorsunuz burada? Sihir mi?
Büyü bozdular.
Ben kapıyı
Ç- çarpılmayın kız bir de.
Ben iki saattir dokuz kişiye çarpılıyorum.
Aa.
Dilek su
Haydi. Dileklerinizi dileyin. Dileklerinizi dileyin.
O sırada masal.
Ham. Hadi her. Ham.
Herkesin bir dilek hakkı var.
Ham. Ham.
Öykü herkes sırayla dilek tutuyor. Öykü sen de sıra.
Ham.
Ama yüksek sesle.
Hayır.
Hayır.
Evet evet yüksek sesle.
Bekle ilk baş düşüneyim.
Evet, Öykü'nün dileğini merak ediyoruz şu an.
Saçma bir dilek.
Kesin akşam yemeğine bir menü. Hadi.
<laughs>
Allah inşallah e, tanıdıklarım, sevdiklerim ve akrabalarım güzel ve sağlıklı yaşarlar.
Amin.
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 <laughs>
Amin.
İlayda.
Kutsal suda yüzünü yıka. Benim de öyküdeki ama bir de şey var. Ama inşallah dua afetler olmaz. Olursa da kimse yaralanmaz.
Amin.
Amin.
Deroş.
Benim de öykününki gibiydi ama e, ve İlayda'nınki de ekstra olarak ekliyorum.
Evet.
Başka ne olabilir?
Yani.
İnşallah e, dünyadaki herkes mutlu olur, savaşlar biter.
Amin.
Amin.
Evet.
Masal, masal.
Ay dur dur.
A, Duru.
Durun.
Hepinizin de söylediği gibi çok haklısınız.
Amin.
Anne ne yapayım? Hepimiz çok haklıyız.
Evet Duru, sendeyiz.
Abi bu tuvaletimi getirdi ya. Ölüler uyansın diyorum. Tövbe.
Masal.
Tövbe estağfurullah. Hepsini topla. Ama canlı bir şekilde.
Amin.
Leyla, Leyla.
Bir tane Mercedes C Aa! Ay.
Evet, ben de bu akşam kar yağsın diyorum.
Arkadaşlar havuz bu. Buradan dışarı doğru çıkabiliyor musunuz? Şimdi çocuklar sırayla atlıyorlar. Amin. Neyi?
Sıcak havuza.
Bu soğuk mu?
E, hayır ılık bu. Bir kaynar.
He.
Şurası kaynar.
Dur geliyorum. Sıcak mı?
Hayır.
Sıcak değil mi?
Sıcak havuza dedik ya. Dışarı gidelim.
Haydi gidelim. Boy, boy yetiyor mu?
Evet.
Ben böyle telefonla girebilirim.
Evet girebilirsin.
Burada gel.
Nasıl
Kızlar bu nedir? Hamam suyu gibi. Çok sıcak bu.
Evet, çok güzel.
Bu inanılmaz.
Biz de bir saattir masalların kapısı.
Bu, fokurdan sıcak mı?
Hadi bomboştan gidelim. Evet. Yani buna göre soğuk biraz.
Aa, bu daha sıcak. Çok güzel bu. Nesli.
Aa, süper.
Müthişmiş kız bu. <laughs>
Derin niye girmiyor?
Aa.
Yok bir tamam yanıyor.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
İçerisi yanıyor yanıyor.
Şey diyeceğim masal öykü. Biz bir saattir sizin kapınızı çalıyoruz.
Müthiş. Masal bana bak. Masal.
Yalnız bacım havuz acıktırıyor.
Allah seni acıttın mı kız? Yoksa acıkmazdı gerçekten. Ah.
Kimse de demem.
Derin dış, içerisi yanıyor gel. Yanıyor. Müthişmiş bu su ya.
Leyla teyze.
Duru.
Leyla. Tabii senin gibi bir çok sıcak bir.
Bu soğukmuş be.
Hayır anne ılık.
Ay fokurduyorum.
Bir
Verin, çok güzel çıkıyor fotoğraf. Hepiniz poz verin. Haydi gelin geçin. Hepiniz poz verin. Poz poz poz. Gençler çok güzel çıkıyor.
Sıcağa geçti.
Bakın.
Sıcağa geçti.
Bakın bakın. Sıcak kızlar ne yapıyorsunuz Allah sizi.
İyi misin, iyi misin?
Bura ne?
Buz, buz.
Buz mu kız bu?
Şifalı su.
Bu buz değil tuz kız.
Buz anne buz.
Hani kız sen hasta hasta buzla mı oynuyorsun?
Anne ama şifalı buz.
Allah seni.
Şifalı şifalı.
Neresi şifa kız bunun?
Onur abi sürün dedi.
<laughs>
Sür sürdük. Çok güzel. Şifalı buz. Şifa.
Kız tamam sürme sürme.
Burada atmak yok. Burada atmak yok.
Atmak yokmuş burada.
Şey gibi. Burada atmak yok.
Kayarsınız kayarsınız.
Atmak yok. Biz buzlanmış her yeri burada.
Duru burada.